Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde saklama sözleşmesinin tanımı ve özellikleri, türleri, kefalet sözleşmesinin tanımı ve özellikleri, geçerlilik şartları, türleri, kefilin sorumluluğunun kapsamı, kefaletin sona ermesi, ölünceye kadar bakma sözleşmesinin tanımı ve özellikleri konularını anlatacağız. Arkadaşlar, saklama, kefalet ve ölünceye kadar bakma sözleşmelerinden bugüne kadar toplam 9 soru çıktı. Birazdan konuları anlatırken hem çıkmış hem de çıkabilecek soruları tek tek anlatacağız. Evet arkadaşlar, saklama sözleşmesi ile dersimize başlıyoruz. Saklama sözleşmesi, saklayanın, saklatanın kendisine bıraktığı bir taşınırı güvenli bir yerde koruma altına almayı üstlendiği sözleşmedir. Taşınmazlar bu sözleşmeye konu olamazlar. Saklama sözleşmesi şekle tabi değildir. Eksik iki tarafa borç yükleyen bir sözleşmedir. Kural olarak ivazsız bir sözleşmedir. Ancak açıkça öngörüldüğü veya durum ve koşullar gerektirdiği takdirde ücretlidir ve saklayan ücreti isteyebilir. Peki saklatanın borçları nelerdir arkadaşlar? Saklatan sözleşmenin ifasının zorunlu kıldığı bütün masrafları ödemekle yükümlüdür. Saklatan kendi kusurundan ileri gelmediğini ispat etmedikçe saklayanın saklamadan doğan zararlarını gidermekle yükümlüdür. Saklayanın borçları nelerdir? Saklayan, saklatanın izni olmadıkça saklananı kullanamaz. Buna kullanım yasağı diyoruz. Saklayan bu yasağa aykırı davranırsa, saklayan saklatana uygun bir kullanım bedeli ödemekle yükümlü olduğu gibi kullanmamış olsaydı bile bu zararın doğacağını ispat etmedikçe beklenmedik halde doğacak zararlardan da sorumlu olur. Şimdi çıkmış sorulara bakalım. Saklama sözleşmesinin özellikleri konusunda hakimlik sınavında bir soru çıktı. Saklananın geri verilmesi ve türleri. Saklama sözleşmesinde bir süre belirlenmiş olsa bile saklayan, saklatanın her zaman ileri sürebileceği istemi üzerine saklananı bütün çoğalmalarıyla birlikte geri vermekle yükümlüdür. Ancak saklatan, saklayanın belirlenen süreye göre yaptığı masrafları ödemekle yükümlüdür. Saklananın geri verilmesiyle ilgili özel durumlar nelerdir arkadaşlar? Şimdi ona bakalım. Saklayan belirlenmiş olan sürenin sona ermesinden önce saklananı geri veremez. Saklanan masrafları, hasarı saklatana ait olmak üzere korunması gereken yerde geri verilir. Saklama sözleşmesinin hangi türleri vardır? Ardiyeciye bırakma, güvenilir kişiye bırakma, misli şeylerin saklanması, konaklama yani otel, motel, pansiyon, tatil köyü, yeri, garaj, otopark ve benzeri yerleri işletenlere bırakma. Şimdi çıkmış sorulara bakalım.
Ardiyeciye bırakma sözleşmesi ile ilgili hakimlik sınavında iki soru çıktı. Evet arkadaşlar, bu bölümde kefalet sözleşmesine başlıyoruz. Kefalet sözleşmesi güvence amacı güden sözleşmelerdendir. Kefilin alacaklıya karşı borçlunun borcunu ifa etmemesinin sonuçlarından kişisel olarak sorumlu olmayı üstlendiği sözleşmedir. Fer'i bir borçtur, yani asıl borca bağlıdır. Asıl borç olmadan kefalet borcundan bahsedilemez. Tali ikincil bir borçtur, yani alacağın ileri sürülmesine ilişkin talidir. Tek tarafa borç yükleyen ve ivazsız bir hukuki işlemdir. Sadece kefile borç yükler. Peki garanti sözleşmesi ile kefalet sözleşmesi arasındaki farklar nelerdir? Garanti sözleşmesinde şekil serbestisi vardır. Kefalet sözleşmesinde ise yazılı geçerlilik koşulu vardır. Garanti sözleşmesinde sorumluluk üst sınır zorunlu değildir. Kefalet sözleşmesinde ise üst sınır gösterilmelidir. Garanti sözleşmesinde borç ilişkisinden bağımsızdır. Kefalet sözleşmesi ise borç bitince sona erer. Garanti sözleşmesinde defi ve itiraz ileri sürülemez. Kefalet sözleşmesinde ise defi ve itiraz ileri sürülebilir. Şimdi çıkmış sorulara bakalım arkadaşlar. Kefalet sözleşmesinin özellikleri konusunda hakimlik sınavında bir soru çıktı. Garanti sözleşmesi ile ilgili hakimlik sınavında bir soru çıktı. Kefaletin geçerli olabilmesi için hangi şartlar gerekir? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Kefalet sözleşmesi mevcut ve geçerli bir borç için yapılabilir. Bu nedenle geçerli bir asıl borç olmalıdır. Ancak gelecekte doğacak veya koşula bağlı bir borç içinde bu borç doğduğunda veya koşul gerçekleştiğinde hüküm ifade etmek üzere kefalet sözleşmesi kurulabilir. Yanılma veya ehliyetsizlik sebebiyle borçlunun sorumlu olmadığı sakat bir borca kişisel güvence veren kişi yükümlülük altına girdiği sırada sözleşmeyi sakatlayan eksikliği biliyorsa kefaletle ilgili kanun hükümlerine göre sorumlu olur. Aynı kural borçlu yönünden zaman aşımına uğramış bir borca kefil olan kişi hakkında da uygulanır arkadaşlar. Yani borçlu yönünden zaman aşımına uğramış borca kefil olan kişi eksikliği biliyorsa sorumludur. Kanundan aksi anlaşılmadıkça kefil bu bölümdeki haklardan, kendisine tanınan haklardan önceden feragat edemez. Şimdi çıkmış sorulara bakalım. Kefalet sözleşmesinin geçerlilik şartları konusunda hakimlik sınavında bir soru çıktı. Kefaletin geçerlilik şartlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de ehliyeti ele alacağız. Tam ehliyetlilerde kefalet sözleşmesi yapılabilir. Sınırlı ehliyetlilerde ise yasal danışmanın izniyle kefalet sözleşmesi yapılabilir. Sınırlı ehliyetsizler, yani ayırt etme gücüne sahip küçükler ve kısıtlılar hem kendi başlarına hem de yasal temsilcinin izniyle de olsa kefil olamazlar.
Evlilerde her bir eş ancak diğerinin yazılı rızasıyla kefil olabilir. Burada istisna vardır. Ticari işletme hariçtir. Kefalet sözleşmesinde şekil nasıldır? Kefalet sözleşmesi yazılı şekilde yapılmalı. Kefilin sorumlu olacağı azami miktar, rakam veya yazı ile kefalet tarihi de sözleşmede gösterilmelidir. Peki kefil hangi durumları el yazı ile belirtmelidir arkadaşlar? Burası önemli. Kefilin sorumlu olduğu azami miktarı, kefalet tarihini ve müteselsil kefil olması durumunda bu sıfatla veya bu anlama gelen herhangi bir ifadeyle yükümlülük altına girdiğini kefalet sözleşmesinde kendi el yazısıyla belirtmesi şarttır. Kefalet sözleşmesinde sonradan yapılan ve kefilin sorumluluğunu artıran değişiklikler kefalet için öngörülen şekle uyulmadıkça hüküm doğurmaz. Şimdi çıkmış sorulara bakalım. Evlilerde kefalet ilişkisiyle ilgili hakimlik sınavında bir soru çıktı. Evet arkadaşlar, buraya kadar öğrendiklerimizi sorularla tekrar edelim. Saklama sözleşmesi kural olarak ivazsız bir sözleşmedir. Ancak açıkça öngörüldüğü veya durum ve koşullar gerektirdiği takdirde ücretlidir ve saklayan ücret isteyebilir. Doğru mu? Hatırlayalım. Doğru. Kural olarak ivazsız ancak öngörme, durum ve koşullara göre ücretlidir. Konaklama yeri, otel, motel, pansiyon, tatil köyü, garaj, otopark ve benzeri işletenlere bırakma hizmet sözleşmesidir. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Hizmet sözleşmesi değil, saklama sözleşmesidir. Kefalet sözleşmesi iki tarafa borç yükleyen ve ivazlı bir hukuki işlemdir. Doğru mu? Yanlış. Tek tarafı borç yükleyen ve ivazsız bir hukuki işlemdir. Sadece kefile borç yükler ve aynı zamanda fer'i bir borçtur. Kefalet sözleşmesinde aşağıdakilerden hangisinde kefilin el yazısı zorunluluğu yoktur? A. Azami miktar, B. Kefalet tarihi, C. Sözleşmenin içeriği, D. Müteselsil kefil ifadesi. Doğru cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Sözleşmenin içeriğini el yazısıyla yazma zorunluluğu yoktur. Yazılı olması yeterlidir. Şimdi kefaletin türlerini ele alacağız arkadaşlar. Adi kefalet. Adi kefalette alacaklı borçluya başvurmadan kefili takip edemez. Etmişse, yani asıl borçluya gitmeden kefile gitmişse, kefil alacaklıya karşı tartışma defi ileri sürebilir. Ancak bazı hallerde doğrudan doğruya kefile başvurulabilir. Peki bu haller nelerdir arkadaşlar?
Borçlu aleyhine takibin sonucunda kesin aciz belgesi alınması. İkincisi, borçlu aleyhinde Türkiye'de takibatın imkansız hale gelmesi veya önemli ölçüde güçleşmesi. Borçlunun iflasına karar verilmesi. Sonuncu olarak da borçluya konkordato mehli verilmiş olması. Alacak kefaletten önce veya kefalet sırasında rehinle de güvence altına alınmışsa adi kefalette kefil alacağın öncelikle rehin konusundan alınmasını isteyebilir. Ancak borçlunun iflasına veya kendisine konkordato mehli verilmesine karar verilmişse bu hüküm uygulanmaz. Şimdi çıkmış sorulara bakalım. Adi kefalette tartışma defi ile ilgili hakimlik sınavında bir soru çıktı. Müteselsil kefalet. Kefil müteselsil kefil sıfatıyla veya bu anlama gelen herhangi bir ifadeyle yükümlülük almışsa alacaklı borçluyu takip etmeden veya taşınmaz rehnini paraya çevirmeden kefili takip edebilir. Ancak bunun için borçlunun ifada gecikmesi ve ihtarın sonuçsuz kalması veya açıkça ödeme güçsüzlüğü içinde olması gerekir. Burası önemli arkadaşlar. Müteselsil kefalette alacak teslime bağlı taşınır rehni veya alacak rehniyle güvenceye alınmışsa rehnin paraya çevrilmesinden önce kefile başvurulamaz. Ancak alacağın rehnin paraya çevrilmesi yoluyla tamamen karşılanamayacağını hakim belirlemiş veya borçlunun iflas etmesi ya da konkordato mehli verilmesi hallerinde rehnin paraya çevrilmesinden önce de kefile başvurulabilir. Müteselsil kefalette kefil tartışma defini ileri süremez ancak adi kefalette ileri sürebilir. Birlikte kefalet. Birlikte kefalet birden çok kefilin bölünebilir tek bir borç için birlikte kefil olmalarıdır. Birlikte kefalet ikiye ayrılır arkadaşlar. Birincisi adi birlikte kefalet. Adi birlikte kefalet için bölünebilir bir borç olmalıdır. Burada kefillerden her biri borcun tamamından sorumlu değildir. Her biri kendi payı için adi kefil gibi, diğerlerinin payı için de kefile kefil gibi sorumlu olur. Her bir kefil kendi payı için taksim defi, tartışma defi ve rehnin paraya çevrilmesi defini ileri sürebilir. Müteselsil birlikte kefalet. Birlikte kefaletin ikincisi müteselsil birlikte kefalettir. Müteselsil birlikte kefalet, kefillerin borçluyla birlikte veya kendi aralarında müteselsil kefil olarak yükümlülük altına girmeleridir. Burada kefillerden her biri borcun tamamından sorumlu olur. Burada kefillerden her biri borcun tamamından sorumlu olur. Burası önemli. Kural olarak kefil alacaklıya karşı bölme defilerini ileri süremez. Peki bunun istisnası nedir arkadaşlar?
Bir kefil kendisiyle birlikte daha önce veya aynı zamanda müteselsilen yükümlü bulunan ve Türkiye'de takip edilebilen bütün kefillere karşı takibe girişilmiş olmadıkça kendi payından fazlasını ödemek bilir. Bir kefil bu hakkı diğer kefillerin kendi paylarını ödemiş veya aynı güvence sağlamış olmaları durumunda da kullanılabilir. Birbirlerinden bağımsız olarak aynı borç için kefil olanlardan her biri kefalet borcunun tamamından sorumlu olur. Burası önemli. Ancak borcu ödeyen kefil aksine anlaşma olmadıkça diğerlerine toplam kefalet miktarındaki pay oranında rücu hakkına sahiptir. Kefile kefil ve rücuya kefil. Kefile kefil alacaklıya karşı kefilin borcu için kefil olan kişidir. Alacaklıya kefilin borcu için güvence veren kefile kefil, kefil ile birlikte adi kefil gibi sorumludur. Burada alacaklı alacağını önce borçludan veya kefilden talep etmedikçe kefile kefilden isteyemez. Rücuya kefil, rücuya kefil kefilin borçludan rücu alacağı için güvence veren kefildir. Asıl kefil borçluyu takip etmeksizin doğrudan doğruya rücuya kefile başvuramaz. Kefaletin sona ermesi. Kefaletin sona ermesi konusuyla dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Kural olarak hangi sebeple olursa olsun asıl borç sona erince kefalet de sona erer ve kefil de borcundan kurtulur. Peki bunun istisnaları nelerdir? Borcun yenilenmesi ve borcun üstlenilmesidir arkadaşlar. Kanun gereğince sona erme nasıl olur peki? Bir gerçek kişi tarafından verilmiş olan her türlü kefalet buna ilişkin sözleşmenin kurulmasından başlayarak 10 yılın geçmesiyle kendiliğinden ortadan kalkar. Kefalet 10 yıldan fazla bir süre için verilmiş olsa bile uzatılmış veya yeni bir kefalet verilmedikçe kefil ancak 10 yıllık süre doluncaya kadar takip edilebilir. Kefalet süresi en erken kefaletin sona ermesinden bir yıl önce yapılmak kaydıyla kefilin kefalet sözleşmesinin şekline uygun yazılı açıklamasıyla azami 10 yıllık yeni bir dönem için uzatılabilir. Şimdi çıkmış sorulara bakalım arkadaşlar. Borcun üstlenilmesi konusunda hakimlik sınavında bir soru çıktı. Kefaletin sona ermesi. Kefaletin sona ermesi süreli ve süreli olmayan kefalette farklılık arz etmektedir arkadaşlar. Süreli kefalette kefil sürenin sonunda borcundan kurtulur. Süreli olmayan kefalette ise asıl borç muaccel olunca, adi kefalette her zaman ve müteselsil kefalette ise kanunun öngördüğü hallerde kefil alacaklıdan bir ay içinde borçluya karşı dava ve takip haklarını kullanmasını, varsa rehnin paraya çevrilmesi yoluyla takibe geçmesini ve ara vermeden takibe devam etmesini isteyebilir. Alacaklı kefilin bu istemlerini yerine getirmezse kefil borcundan kurtulur. Kefaletten dönme.
Gelecekte doğacak bir borca kefalette borçlunun borcun doğumundan önceki mali durumu kefalet sözleşmesinin yapılmasından sonra önemli ölçüde bozulmuşsa veya mali durumunun kefalet sırasında kefilin iyi niyetle varsaydığından çok daha kötü olduğu ortaya çıkmışsa, kefil alacaklıya yazılı bir bildirimde bulunarak borç doğmadığı sürece her zaman kefalet sözleşmesinden dönebilir. Kefil alacaklının kefalete güvenmesi sebebiyle uğradığı zararı gidermekle yükümlüdür. Burayı da unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar öğrendiklerimizi sorularla tekrar edelim. Alacaklı borçlunun iflasına karar verilmesi ve konkordato mehli verilmiş olması durumunda doğrudan kefile başvurabilir. Doğru mu? Doğru. Kural olarak alacaklı doğrudan kefile başvuramaz. Ancak iflas ve konkordato hariç. Adi birlikte kefalette kefiller borcun tamamından sorumludurlar. Doğru mu arkadaşlar? Hatırlayalım. Yanlış. Her biri kendi payı için adi kefil gibi, diğerlerinin payı için de kefile kefil gibi sorumlu olur. Rücua kefilde asıl kefil borçluya gitmeden doğrudan rücua kefile başvurabilir. Doğru mu? Yanlış. Rücua kefil, kefilin borçludan rücu alacağı için güvence veren kefildir. Asıl kefili borçluyu takip etmeksizin doğrudan doğruya rücua kefile başvuramaz. Hangi sebeple olursa olsun asıl borç sona erince ya da gerçek kişilerde kefalet sözleşmesinin kurulmasından itibaren 10 yıl geçince kefil borcundan kurtulur. Doğru mu? Doğru. Borç sona erince ya da 10 yıl geçince kefil borcundan kurtulur. Son olarak ölünceye kadar bakma sözleşmesi anlatacağız arkadaşlar. Ölünceye kadar bakma sözleşmesi bakım borçlusunun bakım alacaklısını ölünceye kadar bakıp gözetmeyi, bakım alacaklısının da bir mal varlığını veya bazı mal varlığı değerlerini ona devretme borcunu üstlendiği sözleşmedir. Bakım borçlusu bakım alacaklısı tarafından mirasçı atanmışsa ölünceye kadar bakma sözleşmesine miras sözleşmesine ilişkin hükümler uygulanır. Peki bu sözleşmenin konusu nelerdir arkadaşlar? Bakım borçlusu almış olduğu malların değerine ve bakım alacaklısının daha önce sahip olduğu sosyal durumuna göre hakkaniyetin gerektirdiği edimleri bakım alacaklısına ifa etmekte yükümlüdür. Bakım borçlusu bakım alacaklısına özellikle uygun gıda ve konut sağlamak, hastalığında gerekli özenle bakmak ve onu tedavi ettirmek zorundadır. Burayı unutmayalım arkadaşlar. Sözleşmenin şekli nasıl olmalıdır peki? Ölünceye kadar bakma sözleşmesi mirasçı atanmasını içermese bile miras sözleşmesi şeklinde yapılmadıkça geçerli olmaz. Sözleşme devletçe tanınmış bir bakım kurumu tarafından yetkili makamların belirlediği koşullara uyularak yapılmışsa geçerliliği için yazılı şekil yeterlidir. Peki sözleşmenin sona ermesi nasıl olur arkadaşlar?
Sözleşmenin sona ermesi üç şekilde olabilir. Birincisi süreli fesih. Tarafların edimleri arasında önemli ölçüde oransızlık bulunur ve fazla alan taraf kendisine bağışta bulunulma amacı güdüldüğünü ispat edemezse diğer taraf 6 ay önceden bildirimde bulunmak koşuluyla sözleşmeyi her zaman feshedebilir. İkincisi süre verilmeksizin fesih. Sözleşmeden doğan borçlara aykırı davranılması sebebiyle sözleşmenin devamı çekilmez hale gelir veya başkaca önemli sebepler sözleşmenin devamını imkansız hale getirir ya da aşırı ölçüde güçleştirirse taraflardan her biri sözleşmeyi önel vermeksizin feshedebilir. Üçüncüsü de bakım borçlusunun ölümüdür. Bakım borçlusu ölürse bakım alacaklısı bir yıl içinde sözleşmenin feshini isteyebilir. Dersimizi burada bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Başka bir derste buluşmak ümidiyle hoşçakalın.